Hesabını vermek zorunda oldukları bir tek şey var. Yani hükümetin hesabını vermek zorunda olduğu bir tek şey. Tayyip Bey'in belki siyasi kredibilitesi de buradadır. Tayyip Bey bize, hükümet bize şunu anlatacak ve seçimin galibi olacak. Elinizde her türlü selahiyet varken bu ekonomiyi toparlamaya yetkiniz, gücünüz, kudretiniz, kuvvetiniz, program uygulama imkanlarınız varken bunları uygulayamayıp, uygulamayıp iki bin yirmi üç seçimlerini kazanınca ne uygulayacağınızı, hangi kadroyla uygulayacağınızı bize anlatabilirseniz biz diyeceğiz ki ya tamam memleketi size bırakıyoruz evelallah ya. Şimdi ben sürpriz bir şekilde bazen AK Parti'den arkadaşlarıma latifeyle diyorum ki ya Tayyip Bey sürpriz bir şekilde aday oldu. Evelallah iktidara gelirse de herhalde memleketi düze çıkaracak. Benim anlamadığım şey şu. Kadrosu var da bize mi söylemiyor, gizliyor? Programı var da bunu iki bin yirmi üç sonrasına mı saklıyor? Yoksa bütün bunları yapmak için bizden istediği yetki, selahiyetin iki bin yirmi üçte ne kadarını bulmak istiyor? Neyi bulamadı? Neyi bulmak istiyor? Yani kazanınca Tayyip Bey ne yapacaksa şimdi ne eksik de yapmıyorun cevabında saklı. AK Parti'nin siyasi kuvveti, kredibilitesi. Dolayısıyla bizim izahını istediğimiz şeyin cevabı belli. AK Parti artık icra makamında program yapıp uyguladığı programın sonuçlarını yönetebilme imkanını kaybetmiş bir parti. AK Parti enflasyonu düşüremiyor. AK Parti hayatı ucuzlaştıramıyor. AK Parti yirmi yıl önce vaat ettiklerini şimdi bir daha yapma vaadiyle seçmenin karşısına çıkıyor.
İşte o size göre o yani.
Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki ben üç Y'yi, ben diyor üç Y'yi şimdi ben yapacağım diyor bu, bu sefer. Hı hı. Adalet ve Kalkınma ismini alarak adaleti ve kalkınmayı gerçekleştireceği taahhütüyle yirmi yıl önce kurulmuş bir parti şimdi adaleti gerçekleştirme vaadiyle yeniden seçmenin karşısına çıkıyor. Öyle bir siyasi psikoloji oluşturmaya çalışıyor ki sanki Sayın Cumhurbaşkanı iktidara gelmeye hazırlanıyor. Sayın Cumhurbaşkanı şimdi muhalefette beni bir deneyin demeye hazırlanıyor. Beni bir deneyin evvelallah iki bin yirmi üçten sonra ben bütün problemleri çözeceğim demeye çalışıyor.
Ya, ya öyle demiyor.
Orada AK Parti'nin siyasi kuvvetinin, siyasi nüfuzunun azalmasına sebep olan şey daha önce yapmak zorunda olduklarını yapamayıp şimdi bunları seçim programına dönüştürme hı hı. zafiyetidir. Bunu görüyoruz ama biz bu arada kendi zafiyetlerimizi de görürüz. Bu kadar hatanın içerisinde elbette ki, elbette ki muhalefet adına, kendi nefsim adına, partim adına, muhalefette itirazlarım adına durduğum yerde söylemem lazım. Bu kadar hatası olan bir muhalefeti sokağa, iktidarı sokağa çıkaramayacak kadar sıkıştırmak lazımdır. Tayyip Bey şimdi muhalefette olsaydı, biz iktidarda olsaydık zannediyorum ki bizi sokağa çıkarmayacaktı.
Vallahi ben reklam arasında Yavuz Bey, reklam arasında bir anket sonucu gördüm.
Zannediyorum ki bizi sokağa çıkarmayacaktı yani. Dolayısıyla
Yüzde otuz altı otuz yedi görünüyor AK Parti.
ama başaracağız yani.
Hani soka- reklam arasında bir anket sonucu gördüm.
Nasıl efendim? Evet.
Kaç gösteriyor?
Yüzde otuz altı otuz yedi gösteriyor AK Parti.
AK Parti'yi.
Yani siz sokağa çıkıp çıkmamaktan bahsediyorsunuz. Hani iktidarı sokağa çıkaramayacak kadar
Sokakta zaten görüyorsun.
Hala ciddi bir oy oranında teveccüh var diyorsun.
ciddi bir muhalefet yapmamız lazım diyorsunuz.
Tam tersi
Evet, evet.
Bu şartlar
olabilir ya.
Ya ben yüzde beş almaması, Olması gerektiğine inanırım bu şartlarda.
altında şu anda Bak Yavuz Bey, bu şartlar altında ben durumu söylüyorum.
Ya
Yani.
Ama durum bu
Doğru, doğru, evet.
Yani bir anket
değil.
Olabilir.
sonucu.
Evet.
Bu milletin yüzde otuz altı otuz yedisi şu anda AK
Yani en taraflı anketlerde bile hala eski aldığı oyları.
belki
Bak Murat Bey ne diyor?
Parti'ye oy veriyor görünüyor.
Bak Murat Bey ne diyor? Murat Bey diyor ki öyle ama. Peki tamam.
belki
Yani ben bilmem,
Evet sizdeyim,
de ha ben
ben reklam arasında gördüm
sizdeyim.
tamam.
Tamam peki.
Murat Bey.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben de
Yavuz Bey çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
ben de Yavuz Bey tabii ki iyi bir siyasetçi.
Sayın Ilıcalı.
Gerek, gerçekten çok partisi içinde bence çok büyük bir şans.
Etkin. Etkin. Evet.
Çok çok hem Türkiye'nin hem partisinin istifade etmesi lazım.
Orada evet, var var.